TESPİTPLUS ailesi. Şimdi bir iki test ile beraberiz. Jetta. Aküsü orijinal. 2013'ten kalma aküsü var. 540 NL'lik orijinal değeri var. Bakalım şu an akümüz kaç çıkacak ama yoldan yeni gelmiş bir arabadır. Değerlerine bakalım şimdi. 3.9 şeye çıkmış. Ne derler? İç direnci çıkmış ve hani %100 başarılı olduğunu söylüyor. Voltaj 12.5 voltta %79'da onun performansı var arkadaşlar voltajın, ama tabi yoldan yeni geldiği için bunu tam şey yapmayalım. 693 de EN değeri var. 500 kaç lan o? Saniye 540 A EN değeri olan şeyde 693 A çıkmış. Yani demek ki bu tamamen yeni yoldan geldiği için mesela bunu şu anda bu şekilde gösteriyor. Değerler bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde onu görmüş olduk. Şimdi fren hidroliğine bakacağız hep beraber. Fren hidroliğine bakalım. Diğer videoda buluşalım.